Merhabalar, adım İrem Ezgi Boz. 2017'de lisans eğitimimi tamamladıktan bir ay sonra Arçelik'te çalışmaya başladım tasarım ekibinde.
Ben Oya Olgun, 24 yaşındayım. Baykep'te iç mimar olarak çalışıyorum. Yaşar Üniversitesi İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı mezunuyum.
Ben Gürhan Bilget, 30 yaşındayım. Lazön'de, Ar-Ge'de çalışıyorum. İç mimarlık eğitimi aldım. Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi İç Mimarlık Bölümü mezunuyum.
Merhaba, ben Armağan Seçil Melikoğlu Eke, İstanbul Kültür Üniversitesi Mimarlık Fakültesi İç Mimarlık ve Çevre Tasarım Bölümünde öğretim üyesi olarak çalışmaktayım.
Adım Sena Başak Demir. Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Endüstri Ürünleri Bölümü mezunuyum. Aynı zamanda da Mimar Sinan Üniversitesi İç Mimarlık Bölümünde yüksek lisans yapıyorum.
Ben Uğurcan Akgün, 30 yaşındayım. Eğitim Beykent Üniversitesi İç Mimarlık Bölümünde tamamladıktan sonra yine aynı üniversitede mimarlık ve iç mimarlık üzerine iki alanda yüksek lisans eğitimi aldım.
Ben Göktuğ Duman. Detroit'te CCS'de tasarım eğitimi tamamladıktan sonra şimdi Motorola Solutions'ta Senior Industrial Designer olarak çalışıyorum.
Merhaba, ben Ayşe Kurtipek. 2014 yılı Gazi Üniversitesi Endüstri Ürünleri Tasarım mezunuyum.
Orta Anadolu İhracatçı Birlikleri Mobilya Tasarım Yarışması'nı her sene takip ediyorum ve katılmaya çalışıyorum. 2017 yılında ilk aşamayı 3 çalışmam geçti.
Bu yarışmadan okuldaki hocalarım sayesinde haberim olmuştu. Tasarım sürecinde gerek fonksiyon açısından gerek estetik açıdan gerçekten içime sinen bir tasarım ortaya çıkana kadar uzun süre çalıştım.
Kafamda şekillenen bir fikrin sektörün merkezindeki tasarımcıların dikkatini çekmesi ve hatta değerlendirmeye alması benim için gurur vericiydi.
Mobilya tasarım yarışması her üniversitede olduğu gibi tabii şeyler, ayaklı panolar vardır. Orta Anadolu İhracatçı Birliklerinin de Yarışmasının afişini ben panoda gördüm ve panoda gördükten sonra bu yarışmaya katılmaya karar verdim.
İç mimarların katılabileceği yarışmalar oldukça kısıtlıydı. Ben de yarışmayı internet sayfasından ve okula gelen afişlerden haber almıştım.
Projemin birinci seçilmesindeki en önemli sebeplerden bir tanesi yaşam alanlarının küçüldüğünü tespit ettikten sonra bu alanları nasıl daha etkin kullanabilirim sorusunu kafamda canlandırmam oldu.
Finale kaldığımı bilmek güzel bir duygu. Sonuçta birileri tarafından takdir edildiğinizi ve belli bir aşamaya geldiğinizi gösteriyor bu.
Adım anons edildiğinde gerçekten hem heyecan ve hem de gurur duydum çünkü alanında öncü üyelerden oluşan bu jüri üyesi tarafından ödüle layık görülmek gerçekten benim için çok önemli bir başarıydı.
Yani tasarladığımız ürün üreticiye katma değeri yüksek, kullanıcıya farklı deneyimler kazandırabilecek bir projeydi aslında bakarsanız. Birçok kombinasyonu olan bir projeydi. Bu iki özelliği de bir araya getiren projelerin başarısız olabileceğini pek zannetmiyorum. O yüzden farklı olmasını, birinci çıkmasını sağlayan en büyük özelliği bu ikisi diyebilirim.
Bakarsanız yarışma organizasyonu tam olarak olması gerektiği gibiydi, öyle söyleyeyim. Ve hani birinci aşamayı geçtiğinizi öğrendikten sonra ünlü tasarımcılardan oluşan jürinin sizin işinizi seçmesi bir kere çok önemli, çok büyük bir şey.
Yarışmanın kurgulanması, organize edilmesi emek isteyen bir olay. Yarışma organizasyonunun jüri üyelerinin seçimi, içerik, ödül töreni gibi konularda titizlikle çalıştığı belliydi.
Yarışma organizasyonu bence gayet keyifliydi. Design Week haftasında zaten ödüllerimizi aldık. Oldukça heyecanlı ve çok güzel bir ortamdı. Yani oradaki heyecanı zaten çok fazla tarif edemiyorsunuz.
Yarışmanın sağladığı avantajlardan aslında benim için en önemlisi yurt dışında eğitim fırsatı oldu. Çünkü bu zaten her zaman istediğim bir şeydi. Ve Orta Anadolu İhracatçı Birlikleri bunu benim için sağlamış oldular ve NABA Milano'da 6 haftalık bir iç mimarlık eğitimi aldım.
Kazandığım bu ödül bana başarabileceğimi gösterdi. Mobilya sektöründe ve 3 boyutlu modelleme sektöründe kendimi geliştirdim.
Ulusal Mobilya Tasarım Yarışması'nı kazandıktan sonra ihracatçı birlikleri bize yurt dışında bir senelik eğitim imkanı verdi. Hem de üstüne üstlük kendi seçtiğimiz bir okulda eğitim görme imkanı verdi. Benim de zaten öğrenciliğimden beri hep hayalim İtalya'nın Milano kentinde olan Domus Akademi'de master eğitimi görmekti.
Gerçekten çok yetenekli tasarımcılarımız var Türkiye'de ve aslında dünyada öyle. Yani artık sektör o kadar globalleşti ki bütün tasarımcıların kendilerini gösterebilecekleri birçok platform var. Yani emin olun hani bu platformlar birçok dünyaca ünlü şirketlerin farkında oldukları platformlar.
Bu yarışmalara katılan Dereceye girmiş girmemiş bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Kendilerine bundan sonraki yarışmalarda da başarılar diliyorum. Onların ailelerine de çok teşekkür ediyorum.